Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, Fatma ile birlikte e, hangi ile hangi ürünleri gönderiyoruz?
Hangi ile hangi kargo?
Bakalım kimlere neler sattık arkadaşlar. Kimler paraya kıydı ve benden çiçek aldı. Fatmacığım yanımda, e, kızım merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ben e, telefonu tutacağım. Bugün biraz böyle oynak bir çekim olsun istedik. Fatmacığım da ürünleri gösterecek. Şimdi ilk e, Fatma'nın elinin altındaki ilk kutudan başlayalım. Messenger'dan Murat Bey'e göndereceğim bu ürünleri.
Üç tane tesbih.
Evet, Senecio tesbih çiçeğimiz arkadaşlar.
Bir saniye.
Evet, şunu çıkartmamıza gerek yok arkadaşlar. Ee, yakut kolyesi gördüğünüz gibi iki adet.
Bunu da çıkartmayalım.
Bu canım kızım benim satlık değil dediğim halde nasıl yaptı, nasıl becerdi bilmiyorum ama Murat kardeşim benden bunu satın aldı arkadaşlar. Ee, yok olmaz dedimse de esnafın ağzından söz bir defa çıkar abla dedi. Ve bu kutuyu Murat kardeşime göndereceğim inşallah.
Kaldırıyorum.
Evet, kaldıralım anneciğim. Burası çok yoğun kalabalık bugün arkadaşlar.
Bunu yapalım bence.
Heh, Mine Hanım. Ee, evet. Bu şekilde tepside Mine Hanım'ın e, aldığı ürünler. Şöyle anneciğim, şöyle yapalım. Ee, heh. Evet, gösterelim Fatmacığım. Baştan bir güzel lavisyamız var. Lavisya jumbo, jumbo, jumbo arkadaşlar. Evet. Dokuzluk saksıda turuncu renk çiçek açan bir kaktüsümüz var.
Çiçek açacak, çok güzel.
Bu arada sürçülisan edersek affola arkadaşlar. Beş buçukluk saksıda iki adet kaktüsümüz var. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir çiçek formu var. Şuna bayıldım. Evet. Yine beş buçukluk saksıda iki adet bir, bir adet olta diken ve bir adet sakallı dede kaktüsümüz var. Evet. Dokuzluk saksıda bol tomurcuklu rebutiamız var.
Ay.
Ay, diken battı kızıma. Yine dokuzluk saksıda rebutiamız var arkadaşlar.
Ay çok kötü battı.
Tamam anneciğim, batar. O gün de Efe'nin ayağına battı. Biz diken satıyoruz. Elimize diken batacak. Dokuzluk saksıda rebutiamız arkadaşlar. Dokuzluk saksıda paskalyamız beyaz renk.
Evet. Lavisya çiçeklerimiz, yavru ağzı ve e, pembe.
Son olarak
Son olarak da yine e, paskalyamız var fuşya renginde. Bir adet de burada Echinopsis yılan kuyruğu kaktüsümüz var.
tam bahar geldi çiçekleri, yaz geldi çiçekleri.
Evet, e, Mine Hanımcığım, e, korkmayın, size geldiğinde de açacak bu çiçekleri inşallah. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde çiçeklerinizi yetiştirin inşallah arkadaşım. Evet, şimdi bir diğer kutumuzu alalım. Fatma Hanım, E F T'si yapılmış, bu şekilde de notları almak zorundayım arkadaşlar.
Nereye gidecek?
Adre şey il yazmamışım. Evet, bu şekilde yine fuşya renk paskalyamız, beyaz renk paskalyamız.
Paskalyamız.
Paskalyanın çiçeğini gösterir misin kameraya anneciğim bir? Evet arkadaşlar, çok güzel. Ve bir adet de granovia'mız, gül sukulentimiz.
Bir adet de
Fatma Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde yetiştirin inşallah. Evet, sıradaki şarkıyı <laughs> sıradaki ee, evet Fatmacığım, bunlar dikenli. Fatma tek tek göstermesin. Sen şöyle elinle gösteriyor gibi yap, parmağınla. <laughs> Evet, dokuzluk saksıda e, aynumuz var arkadaşlar.
şunu gösterebilirim. Ee, astro kak, astro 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 kaktüs.
Aferin kız, sen gel bir öpeyim bakayım seni. Ah, anam bildi ya, astro kaktüs dedi kızım. <laughs> Evet, dört adet minik beş buçukluk saksıda astro kaktüsümüz var arkadaşlar. Bir tane burada sukulentimiz var. Fatma sen parmağınla göster.
Şimdi aşı kaktüs bu.
Aşı kak. Aferin kızım, sende bayağı bir ilerleme var. Evet, bir adet aşı kaktüsümüz var.
Bu da aşı kaktüs.
Burada da bir adet aşı kaktüsümüz var.
Bu da aşı kaktüs.
Arkada yine bir adet aşı kaktüsümüz var. Bu aşı kaktüslerin biri pembe arkadaşlar, biri sarı çiçek açıyor.
Ee, yine gül sukulent var.
üç adet evet gül sukulent granovia, evet var.
Rüya. Yine aşı kaktüsümüz var.
Yine bir adet aşı kaktüsümüz var.
Dikenli, sert dikenli bu da.
Sert dikenli çakma spiral dediğim kaktüsümüzden var.
Aa. Şöyle.
Evet, üçlü rozetli bir sütun kaktüsümüz var. Ve bu şekilde özel bir kaktüsümüz var.
İstanbul'a gidiyor.
Kime gidiyor? Bakalım.
Murat Bey.
Evet, Murat Bey'e gidiyor bunlar da. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütsün inşallah. Evet anneciğim, şimdi şu kutumuzu çekelim. Nereye gidiyor?
İzmir'e gidiyor.
İzmir'e gönderiyoruz arkadaşlar. Bilge'ye gidiyor arkadaşım Bilge'ye. Evet, bir adet Sedum Multiceps var.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi çiçek açacak arkadaşlar Multiceps'ler. Ee, Bir adet bol tomurcuklu e, rebutia kaktüsümüz var.
Kaktüs çok güzel. Bu açınca çok güzel oluyor.
Evet. Bir adet yine çok özel fuşya renk açan e, kaktüsümüz var.
Ay diken diken.
Bundan iki adet kaldı arkadaşlar. Bu akşam e, satış yapacağım. Satış albümünü paylaşacağım ben. Kaktüs, sukulent ve Çiçek Çılgınları grubunda Facebook ve Instagram e, Sukuley adresinde arkadaşlar. Evet, Gaymo kaktüsümüz var bir adet. Bunlar da Bilge'ye, İzmir'e gidecekler. Onları şöyle güzel kenara böyle hmm, yerleşikli bir şekilde koy anneciğim. Dağılmayalım. Evet, gördüğünüz gibi yine bir adet e, kargo ödenmiş Instagram adresli bir arkadaşımıza, Aliye Hanım'a gidecek.
Nereye gidiyor? Bir adet
Bu, bu da yine Instagram'dan bir arkadaşımız Zeynep.
Zeynep İstanbul.
Zeynep Hanım'a İstanbul'a gidecek. Bunları da böyle kenara koy anneciğim. Oraya kenara koy.
Özel poşetle duruyor bence.
Tamam bir tanem. Evet, şimdi yine E F T'si yapılmış Saniye Hanım e, arkadaşımla yeni tanıştık.
Saniye Hanım.
Bu şekilde beş buçukluk saksıda ürünlerimizi seçtik arkadaşlar. İki tane dokuzluk saksıda bir adet granovyamız var. Bir adet e, sedum bronzemiz var. Sedum palmerimiz, e, tri, e, aynum trikolarımız, krasulalarımız, e, Ekveria cuhoramamız, evet, tesbihimiz, krasulamız tesbihin yanındaki anneciğim.
Yine tesbih.
Bu şekilde bir saksıyı da Saniye Hanım'a hangiyle gönderiyoruz yazmamışım.
Yazmamışız.
Saniye Hanım'a gönderiyoruz bu kutumuzu da. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Evet, yine bir kutumuza geldik. Çiğdem, sevgili arkadaşım Çiğdem'e gidiyor bu şekilde. Fatmacığım elini alıp gösterebiliriz anneciğim tek tek. <clears throat> Bu şekilde kırmızı rebutia bir kaktüsümüz var arkadaşlar. Yine turuncu çiçek açan bol tomurcuklu bir rebutiamız var.
Yine bol tomurcuklu.
Yine pembe çiçek açan bir rebutiamız var.
Bunu gösterdim mi? Yok.
Yani alan çok oldu. Daha önce gösterdin ama bu kargodakini göstermedim. Şöyle tut anneciğim, bunun dikeni batmaz, parçalama çiçeği.
Batıyor.
Ee, evet, bu şekilde bol tomurcuklu yine bir adet rebutiamız var arkadaşlar. Çiğdem arkadaşım da güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütsün inşallah. Köşedekinden başlayalım.
Ee, kimmiş bu? Nereymiş bakalım.
Kayseri Huriye Hanım.
Kayseri Huriye Hanım. Ee, Huriye'nin aldığı kaktüslerde arkadaşlar.
Ee, şu farklı olarak var.
Evet, Litops'a benzeyen ama e, farklı olan kaktüsümüz değil.
Onu gösterelim. Güzel bu ya. Taş kaktüs.
Taş kaktüs ailesinden ama e, taş kaktüs değil anneciğim. Bu şekilde Huriye'nin bir tane daha kaktüsü var. Şöyle tut, onu da ekleyeyim anneciğim hemen aklımdayken. Şöyle bir hmm, ver bana anneciğim. Sarı echinopsis kaktüs satın aldı. Evet, bu şekilde bunu kargo yapmayacağım arkadaşlar. Kendisi yasaklar bitince gelip alacak inşallah.
Ancak.
Evet.
Bu ayrı mı?
Evet anneciğim, ayrı birinin o. Bakalım. Azime Hanım, e, Messenger'dan, Facebook'tan arkadaşım.
Azime Hanım.
Bu şekilde üç adet gaymo kaktüs aldı arkadaşlar.
Diğerini de göstereyim.
Evet, güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütsün inşallah. Şimdi kim bu?
Ee, Meltem Hanım.
Elif Meltem Hanım. Instagram'dan Meltem Hanım'ın aldığı e, sukulent kaktüsler. Bir adet fuşya, e, paskalyamız var. Bir adet rebutia kaktüsümüz var beş buçukluk saksıda. Bir adet de beş buçukluk saksıda olta diken kaktüsümüz var arkadaşlar. Bunu da kenara çekelim. Ve şu kutumuza gelelim. Bakalım kiminmiş.
Çok güzelmiş bu.
Evet. Bakalım şöyle isme. Necla Hanım, Tekirdağ arkadaşlar.
Şunu göstereyim.
Evet, turuncu çiçek açan bir kaktüsümüz.
Yine bir
Beyaz paskalyamız.
pembe çiçek açan bir kaktüs.
Pembe çiçek açan yine rebutiamız ve dört adet beş buçukluk saksıda kaktüsümüz arkadaşlar. Yasa, şeyden, bayram tatilinden dolayı maalesef kargo çıkaramadığım için e, bu şekilde birçok çiçeğini bende açtılar ama inşallah tomurcukları olanlar seneye daha güzel çiçek açarlar. Biraz tomurcukları kalırsa da evlerinde çiçek açarlar. Şimdi kimdeyiz anneciğim? Sevgi Hanım.
Aynen.
YouTube'dan devamlı e, videolarımı takip eden Sevgi Hanım. Buna e, şey de ekleyeceğiz. Beyaz paskalya da ekleyeceğiz. Sen bunları tanıta dur. Ben hemen unutmadan bir paskalya getireceğim buna.
Yine iki tane pembe bir paskalya. Ee, şöyle bol tomurcuklu bir kaktüsümüz. Ekveria değil mi anne bu? Ekveria diye biliyorum ben arkadaşlar. Ekveria.
Evet. Ben tutayım, sen yerleştir anneciğim. Sevgi Hanım'a bir adet paskalya ve bir adet de e, granovia ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle yerleştir anneciğim.
Heh, oraya koy. Şunu şöyle ikisinin arasına koyalım. Kaktüslerin arasına bir şeycik olmaz. Onu da oraya koyalım.
Şöyle koyalım.
Evet Sevgi Hanımcığım, sağlıklı güzel günlerde kaktüslerinizi büyütün. O kutuyu getir anneciğim. Evet, Pınar Hanım Instagram'dan bu şekilde bu kaktüsümüzü aldı. Bir adet de rebutia kaktüsümüz arkadaşlar.
Bak.
P T T'yi bekliyor arkadaşım. P T T'den yatıracak, e, maalesef kapalı olduğu için. Bunlar isim yazmadım ama sevgili Arzu canım benim bunları yine aldı. Arzucuğuma göndereceğim bunları da. Bu şekilde bir sarı çiçekler açan kaktüsümüz arkadaşlar.
Bir Paskalya.
İki adet satışımız da var. Bir adet bebek parmağımız var.
Bir de Paskalya.
Bir de beyaz paskalyamız var. Evet. Şöyle şunu alalım. Biraz geldikçe bu tarafa geliyoruz anneciğim. Heh. Şöyle ittir verelim. Heh. Gülnaz Hanım e, Messenger'dan göster anneciğim tek tek. Lavisia, Lavisia çiçeklerimizden üç adet aldı. Arkadaşlar bu Jumbo Lavisia'dan ben çok beğeniyorum. Aşırı derecede beğeniyorum. Bol miktarda elimde var arkadaşlar.
Çiçekleri çok güzel.
Her zaman gelen bir ürün gerçekten değil. Evet, Gülnaz Hanım üç tane e, Lavisia aldı. Güzel, sağlıklı günlerde büyütsün inşallah. Şimdi kimdeyiz? Bakalım isme.
Huriye Hanım.
Ha, Huriye Hanımcığım Instagram'dan bir arkadaşım. Aa, Rebutia'sı beyaz açmış Huriye Hanımcığım. Rebutia'nız beyaz açmış. Hiç bu renk açan Rebutia olmamıştı bende şimdiye kadar. Gösterelim anneciğim. Evet, sarı echinopsis kaktüsümüz. Bu sarı echinopsis'ten ben kendime bir tane ayırdım. Çok güzel arkadaşlar. Her zaman gelmeyen bir ürün. Rebutia kaktüsümüz var. Yine Rebutia kaktüsümüz var. Bir adet, bir adet. <laughs> Bir adet.
Bir adet.
<laughs> Bir hiç de bozuntuya vermiyorum. Gülüyorum falan böyle arkadaşlar. Bir adet leş kaktüsümüz var. Bir adet e, şunları elinde al gösterelim anneciğim.
Çok batıyor diken.
Gaymo diken batsın anneciğim. Kaktüs dikeni ne olacak ya? En fazla az bir şey canını acıtır.
Şu var bir de.
Yani hiçbir kaktüs dikeni insanların canını acıttığı gibi acıtmaz yani. Bundan emin ol.
<laughs>
<laughs> Fatma ile bakıştık. Evet, krasulamız arkadaşlar. İki adet bu krasuladan satışımızda halen mevcut. Arkaya doğru gönderelim anneciğim. Arkaya doğru. Evet. Şimdi şu kutumuza bakalım. Aa, isim yazmamışım. Bunlar kimin bu?
Huriye Hanım da şu.
Şaka?
Bilmiyorum. Değil. Bunları çıkartmamıza gerek yok bence.
Hmm.
Şuradaki.
Ha, Büşra herhalde. Evet, Büşra arkadaşımızın bunlar. Buna mutlaka hemen unutmadan not alalım anneciğim.
Büşra olduğuna emin misin?
Evet, e, YouTube'dan takip eden bir arkadaşımız Büşra'nın çiçekleri bunlar. Keşke, neyse birazdan yazalım. Unutma anneciğim bak, Büşra, tamam mı? Evet, şimdi Fatma arkadaşımız Adana'dan yeni tanıştık. Çok cici bir arkadaş. Bu şekilde e, kaktüsümüzü göster anneciğim. Paskalyamızı zaten bolca gösterdik. Bu şekilde bir e, kaktüsümüz var. Paskalyamızı anneciğim dikenden kurtarır mısın be? Paskalyamızı iptal ediyor kendisi ve yerine başka bir ürün alacak. Bu şekilde paskalyamızı çıkartacağız birazdan ürününü beğendiğinde. Güzel, sağlıklı günlerde büyütsün inşallah. Şimdi şöyle çekmeliyiz ki ben sana ürün verebilmeliyim. Bir adet Nurdan Hanım'a aşılı kaktüsümüzü satmışız. Şöyle sen tut, şurayı bir göster, ben bir şurayı toparlayayım anneciğim. Şunu göstereceğiz. Sen tanıtmaya devam et.
Ee, Büşra, Büşra Hanım'a ek, ek veriyor mu anne? Evet.
Evet, Echeveria e, Poly, Polygonis
Bir adet ek veriyor. Burada karıştı vallahi. Bahar Hanım'a Bursa'ya gidecek. İki adet gül sukulent.
Granovia. Bunu alayım ben anneciğim.
Granavia. Ee, Nur Hanım İstanbul. Bunu gösterelim.
Evet, gördüğünüz gibi e, kaktüs ver anneciğim bana. Evet, bu şekilde kırmızı renk çiçek açan kaktüsümüz. Bu kaktüs tek gelmişti. Kendisi vallahi aldı. Çok güzel, çok özel bir kaktüs. Eline alır mısın anneciğim o aradakini? Evet, bir tane gelmişti arkadaşlar. Bu şekilde, ay kızımın eline yine diken battı.
Ay.
Evet, bu şekilde arkadaşlar Nur Hanım'ın da kaktüsleri. Şimdi sıradaki şarkımız, sıradaki kutumuz Antep yolcusu e, sevgili Fato Can.
Antep yolcusu.
iki adet ekveriyamız, bir adet dokuzluk saksıda kaktüsümüz ve yine bir adet aynumuz var. Şöyle şuna bakalım. Kimmiş?
Fatma Hanım.
Fatma Hanım Instagram'dan. E, bu arada mesaj atmış Fatma Hanım. Ona bir dönüş yapamadık yoğunluktan Fatmacığım. Bu şekilde dört tane Gaymo kaktüs almış arkadaşlar. Güzel günlerde büyüsün inşallah. Yine Messenger'dan Melek Hanım bir adet Granovia ve bir arkadaşımız da yine bakalım kimmiş. Bu şekilde dört tane Gaymo ve bir tane Crassula denilmiş ve E F T'si pazartesi yapılacak denilmiş. Bu şekilde arkadaşlar on sekiz dakikalık bir çekim olmuş. Fatmacığım, ne diyorduk?
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Efe gibi konuş. Videolarımıza beğeni.
Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, hangi ile hangi ürünü gönderiyorum? Neler sattım? Onların videosunu çekmiş bulunmaktayım. Kızımla beraber, kızımın yardımıyla. Başka bir çekimde, e, başka bir çekimde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.